Selam canlarım, hoş geldiniz. Günün açılımı Katina destesi ve aklımdaki kişi olacak. Güncel enerjiler ne durumda, olası gelecekte ne var diye bu desteden bakacağız canlarım. Aklınızdaki kişiyi ve kendinizi niyetleyin. Hadi bakalım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Şimdi hızlı bir şekilde kartlarımı alıyorum. Bakalım neler var. Burası ortak enerjiler olacak. Sizin ve aklınızdaki kişinin şu andaki bu ilişkiye ya da size karşı, birbirinize karşı duygusu, eylemi e, ya da genel olarak göreceğiz yani enerjisini, güncel durumunu daha doğrusu. Burası da sizin olsun. Bu sefer aklınızdaki kişiyi en alta alalım. Burası da sizin aklınızdaki kişiyle veya varsa bu kişiyle olan ilişkinizle ilgili güncel durumunuz. Ah. Burası da aklınızdaki kişinin sizinle veya varsa ilişkinizle ilgili güncel durumu olacak. Burada duygu kartlarını çok kullanıyorum biliyorsunuz. Duygu kartlarından da alacağız. <laughs> Şarkılar, türküler, bir şeyler çalıyor dışarıda. Şimdi ortak güncel durum için aldık. Bir kere daha şöyle bir karıştıralım. Sizin güncel durumunuz için aldık. Aklınızdaki kişinin güncel durumu için aldık. Evet, bütün kartlarımızı aldık. Şimdi en tepede güncel enerjiler vardı. Güncelden başlıyoruz. Burası güncel, burası e, o güncel ortak enerjiler. Burası güncel sizin enerjileriniz ve burası da aklınızdaki kişinin olacak. Ortak durum nedir bakalım. Savrulma enerjisi. Her iki tarafta çaresiz, belirsiz, ne yaptığını bilemez bir noktada. Devam edelim. Başka neler varmış? Yılan, zümrüt ve fareler. Ay, şöyle göstereyim. Şu an ortak enerjilerde yılanlar ve fareler var. Bunlar nedir? Aranıza giren üçüncü kişi, durum, olay ya da aranızda yaşanan tatsız durumlar, birbirinizi kırdığınız, üzdüğünüz konular, meseleler tam olarak şu anda gündeminizde canlarım. Hem sizin hem de aklınızdaki kişinin burası ortak e, gündem ya da ortak güncel enerji dediğimiz noktada çıktı. Ve bu demek oluyor ki, demek ki Demek ki ortak bir şekilde bir rahatsızlık duyuyorsunuz. Belki de bu üçüncü kişi ya da olaylar tekrar su, yüz, su yüzüne çıkmış olabilir. Tekrar e, yeni gündemler yaratılmış olabilir. Ya da e, nasıl kurtulacağız noktasında bir düşünce olabilir. Ya da herhalde artık kurtulamayacağız. Biz var olana belki de ayak uyduralım noktasında olabilir. Savrulma kartıyla birlikte. Yani bu biraz çaresizlik gibi canlarım. Belirsizlik gibi. Yani biz bu, bu şeyleri aramızdan atamayacağız. Sorun, problem, üçüncü kişi, olay, durum neyse artık. E, biz bu meseleleri aşamayacağız, halledemeyeceğiz e, şeyi var burada ya biraz nasıl söyleyeyim. Hmm, umutsuzluk var ortak enerjide. Yani biz bir araya gelemeyiz. Biz aramızdaki sorunları çözemeyiz. Aramızdaki diğer insanlar aradan çıkmaz. Aile vesaire işte belki hayatınızda biri var, onun hayatında biri var. E, bir üçüncü kişi olarak ilişki anlamında. O yüzden de burası diyor ki yani ortak enerjilerde biraz umutsuzluk hakim, biraz belirsizlik hakim. Belki de bir karar alınacak ama bununla ilgili çok net bir şey görmedim açıkçası. Ya da bir şeyler yapılıyor mu noktasında da henüz ortak enerjide bir şey yok ama size ve aklınızdaki kişiye baktığımızda ve e, olası geleceğe baktığımızda belki daha net bir şeyler görürüz. Ama şu andaki durumda gündemde bunlar var. Gündemde sorunlar, tatsızlıklar, problemler, belki de geçmişte yaşadığınız işte o e, olumsuz anılar, e, durumlar tekrar tekrar böyle bir gündeme geliyor olabilir. Tekrar tekrar onların bir üzüntüsünü yaşıyor olabilirsiniz. Ortak enerji bunları söylüyor. Peki sizde ne var ya? Ortak enerji benim içimi kararttı açıkçası. Peki sizde neler var? Balık, korkular, tedirginlik, kararsızlık, bir hayalde takılı kalmak, bir hayali yaşamak. Aa, sizin düşünceniz şu. Ben bilmek istiyorum ya da ben net bir seçim ver, yapmak, net bir karar vermek istiyorum. Ay bir de konuşabilsem. <laughs> Burada dedim ya, yani ortak tarafta şöyle bir şey var. Yani e, bir karar verme ya da bir şeyleri yoluna koyma enerjisi yok demiştim. Hatırlıyorsanız az önce ve şimdi de siz diyorsunuz ki ben bilmek istiyorum, ben öğrenmek, konuşmak istiyorum. Ben buluşmak, bir araya gelmek istiyorum. Ama bu şey değil sizdeki. Yani ay aşkım çok özledim seni göreyim, ay sarılayım, öpeyim, sevgimi göstereyim gibi değil canlarım sizdeki bu görüşme isteği. Bu görüşme isteği zihninizde, kafanızda geçen e, meseleleri bir şeye oturtturmak istiyorsunuz. Yani artık ben bu kişiyle devam edecek miyim? Ben bu kişiye güvenebilecek miyim? Yoksa güvenemeyeceksem hayatımdan artık kapı dışarı mı edeyim? Yani artık siz bunun kararını vermek istiyorsunuz. Ben hayallerle yaşamak istemiyorum. Ben beklentilerle yaşamak istemiyorum. Ben gerçeği bilmek istiyorum. Beni seviyor musun? Beni istiyor musun? Bana sadık mısın? Pek görünmüyor ama bu köpek kartı.
Bana sadık mısın? Yoksa buradakiler gerçek mi? Şu andaki ortak güncel meseleler ya da sen bizim için bir şeyler yapacak mısın? Ben aklımdaki kişiden bilgiler almak istiyorum. Ben ondan işin gerçek tarafını bilmek, görmek istiyorum. Ben bu belirsizliklerle savrulup gitmek istemiyorum. Bana net bir şey sunulmasını istiyorum dediğiniz bir e, güncel durumda, bir enerjide, bir e, düşüncedesiniz açıkçası. Yani genel anlamda siz bir şeyler belli olsun. Yani iyiyse iyi, kötüyse kötü. Başlayacaksak başlayalım atıyorum. Devam edeceksek edelim. Bırakacaksak bırakalım. Hani ben de ne yapacağımı, nasıl bir yola gideceğimi bilmek istiyorum diyorsunuz. Yani böyle bir durumdasınız canlarım siz. İyi, güzel. Peki bu çok güzel. Peki aklınızdaki kişi ne durumdadır? Ok kartı gelmiş. Canlarım burada da aklınızdaki kişi diyor ki benden e, benim evet hızlı bir şeyler yapmam gerekiyor. Belki seni hızla kaybediyorum. O yüzden benim e, bir şeyler yapmam gerekiyor hızlı hızlı şekilde. Bir anda böyle hani seninle iletişime geçmem gerekiyor. Seninle aşkla ilgili, sevgiyle ilgili, aramızdaki ilişkiyle ilgili sorunları çözmem gerekiyor. Bakın bu iki kart harika bir kart. E, harika uyumlu kartlar. Yani aşk için, sevgi için e, çözüm getirmek, çözümleri sunmak. Çok güzel. Ama buradaki deve kartı da diyor ki benim bunları yapmak için zamana ihtiyacım var ya da bunlar ağır ağır olacak, zamanla olacak şeyler. Yani aklımızdaki kişi bildiğiniz gibi arkadaşlar, hiç değişen bir şey yok. Evet, e, bilincinde bunun, biz bir belirsizlik içerisine gidiyoruz diyor. Sizin dediğinizi de e, doğruluyor burada. Hani evet bir seçim yapmamız gerekiyor artık, karşılıklı olarak, olarak bir karar vermemiz gerekiyor. Duracak mıyız, devam mı edeceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz? E, belli bir noktada nerede ilerleyeceğimizi bilmemiz gerekiyor. Bunun için de hızlıca bir şeyler yapmam lazım. Yoksa bu kadın ya da erkek gidecek düşüncesi var bu kişide, aklınızdaki kişide. Ama gel gelelim ki diyor ki tamam diyor, ben bu aşkı hissediyorum. Ee, sana karşı işte sevgim var, şuyum var, buyum var, aşkım var ama hatta çözüm de getireceğim. Aramızdaki sorun neyse yılanlar farelerle birlikte, aradaki sorun neyse ya bu kişinin saçma sapan davranışları, hareketleri, kişiliği, belki yalanları. Çünkü siz e, güvensizlik de hissettiriyor olabilir size ve gerçekten de güvenilir bir insan olmayabilir bu arada. O yüzden siz burada hani ben ona güvenmek istiyorum. Güveneyim mi güvenmeyeyim mi? E, ben onu anlamak istiyorum. Yani bir konuşayım, bir görüşeyim ki anlayayım yani ben buna güvenecek miyim güvenmeyecek miyim diyorsunuz. Ve e, bu kişi de diyor ki yani ben evet seni seviyorum, e, sana karşı duygularım var. Evet neyse konu, burada az önce anlattığım gibi. Neyse aranızdaki konu, bununla ilgili de çözümler sunacağım sana. Ama yani Ama işte gel gör ki deve kartı burada. Sağlam belki ama ağır adımlar. Yani siz bunu istemiyorsunuz. Siz artık diyorsunuz ki ben yeterince bu adamla ya da kadınla vakit kaybettim. Yani hiçbir zaman hiçbir beklentim olmadı, hiçbir şey yerine gelmedi. Hep böyle bir belirsizlik içindeyiz. Atıyorum bazıları için ilişkide miyiz, değil miyiz, seviyor mu, sevmiyor mu, sadık mı, değil mi, güveneyim mi, güvenmeyeyim mi? Yani sizi hep bir ikilemde bırakmış bu insan. Hiçbir zaman netlik vermemiş açıkçası. Çoğunlukla en mutlu olduğunuz anlarda, en duygusal anlarda bile aklınızda bir acaba ya da aklınızda bir şüphe kalmış. O yüzden de siz artık bunu bitirmek istiyorsunuz. Yani bitirmek istediğiniz şey bu şüpheler, güvensizlikler, belki işte neyse, yani her şeyi netlikle bilmek istiyorum. İyisiyle kötüsüyle dediğiniz bir noktadasınız ama bu insan size ona sun, sizi e, size bunu sunmuyor açıkçası. Ben bir su içeyim canlarım. İki saniye. Vallahi doyamadım. İşte böyle ortak enerjiler ya canlarım. Dediğim gibi bir şeyler yapmam gerekiyor diyor ama yine yapmıyor açıkçası. Yani hızlıca bir adımda bir eylemde bulunmam, bir şeyler yapmam gerekiyor. Biliyorum, farkındayım ama şu anda yapamıyorum diyor. Her zamanki aklınızdaki kişiler. Sizin de artık canınıza tak etmiş. Şimdi olası geleceğe bakacağız. Sizin de artık canınıza tak etmiş. Yani ne olacaksa olsun ben e, net bir şey yapmak istiyorum. Yani yolumu onsuz devam edeceksem onsuz devam etmek istiyorum. Ben artık hani ona bağımlılık çalıştırmıyorum. Ya da ben artık ona tabi değilim. Ben artık yani hayatımı farklı bir yönde değiştirmek istiyorum. Ve bu değişimde o var olmak istiyorsa olacak. Ama bana katılmıyorsa, benimle birlikte yürümek istemiyorsa bu yolu da ilk durakta indireceğim ben onu diyorsunuz. Bence çok güzel bir noktadasınız. Yani insanları bekleyerek hayatımızı mahvetmeyelim be. Hele ki böyle anlattığım gibi ise gerçekten bu benim tamamen kişisel görüşüm ama tabii ki yine siz bilirsiniz. Peki olası gelecek bakacağız. Yani bu insan olası gelecekte yine ağır aksak mı ilerleyecek yoksa e, hızlı adımlar, hızlı kararlar verilecek mi? Bir şeyler telafi edilecek mi? Neler olacak? Bakalım. Umudum yok pek dediğinizi duyar gibiyim ama durun bakalım ya. Aa, açmış bulundum. Açmayacaktım aslında. Kapalı olarak alacaktım. Şunları kapalı olarak alalım bari, sıra sıra gidelim. Niyeyse açıldı gitti yani. Mezar, tilki, afyon. Güzel.
Aklınızdaki kişiyle aranızdaki sorunlardan biri bağımlılıksa, bağımlılığıysa aklınızdaki kişinin şifacı ve mezar gelmiş. Evet, çok güzel geldi. İyileşme dönemi. Güzel. Olası gelecekte şu var canlarım. Bitecek olan ne biliyor musunuz? Bu tilki kartı ile birlikte aklınızdaki kişiye karşı güvensizlikleriniz varsa bunun sona ermesiyle ilgili bir gelişme var. Diğer taraftan afyon kartı ile birlikte dedik ya, aranızdaki o yılanlar ya da e, fareler kartı ile birlikte aradaki sorunlar, üçüncü kişiler vesaire neyse, kopamadığı aile bağları, koparamadığı aile bağları, koparamadığı ilişkisel bağlar e, varsa, kopamadığı davranışları, alışkanlıkları, bağımlılıkları, bu e, aynı şekilde zarar verici bağımlılıkları da olabilir. Bazıları için sağlık açısından işte alkol vesaire, şimdi burada adını anmayayım onların ama siz biliyorsunuz. Bu tarz bir bağımlılığı varsa, bu afyon kartı bir ara çok sıklıkla geliyordu bize canlarım. Şimdi artık şifa veriyor. Ya belki de bilmiyorum, ben yine bir olumlu düşünüyorum ama bunu da aklıma gelmişken söylemeden edemeyeceğim açıkçası. Şimdi burada deve kartı ile birlikte bu kişi diyordu ya, yani evet ben bir çözüm getireceğim sana ama bu yavaş yavaş olacak bir çözümdü. Belki de bu bağların çözülmesi, bu bağımlılıkların bırakılması, bitirilmesi, bu aradaki güvensizliklerin halledilmesi için mi bir zaman istiyordu acaba? Şimdi olası geleceğe baktığımız zaman aklıma böyle bir şey de gelmiyor değil açıkçası. Ne kadar size uyar, ne kadar uymaz bilmiyorum ama olası gelecek için böyle bir kombinasyon çıktı açıkçası. Ve diğer taraftan şifacı kartıyla da o, o sorunlar neyse artık kökten bir çözüm var. Yani bu kökten çözüm bir şeylerin üstünü örtmek ya da şimdilik rafa kaldırmak, şimdilik halletmek gibi değil. Bu mezar kartıyla da keskin bir e, hallediş olacak açıkçası. Ve buradaki bu tilki kartıyla da hoşuma gitti. Yani belki de o güvensizlik durumunu da kırabilir sizde yarattığı. Devam edelim. Çaba geldi. Çok güzel. Şükür ya Rabbi. <laughs> Kitap ve süpürge. Canlarım, ben bir ben bir çaba göstereceğim diyor. Ne için? Aramızda, aramızdaki bu haç kartıyla birlikte bu güvensizlikler olabilir, inançsızlıklar olabilir, karşılıklı ya da sizin ona, onun size bilmiyorum. Ya da karşılıklı olabilir bunlar. Bunların az önce sizin istediğiniz gibi aslında bakın kitap kartıyla birlikte sırların, bilgilerin açığa çıkması, anlatılması, bununla ilgili bir çabadan bahsediyor. Yani diyor ki belki de benim e, kendi kendime sakladığım e, planlarım, çabalarım artık ona anlatılmalı. Artık onu anlatmam gerekiyor. Artık e, arka plandan bir şeyler yapmamam gerekiyor diyor belki de aklınızdaki kişi olası gelecek için. Çünkü diyor ki burada bir şeylerin ortaya çıkması, açıklanması ya da Konuşulması gerekiyor ki biz bu acı çekme durumundan, biz bu birbirimize karşı yaşadığımız inançsızlık durumundan çıkalım. Ve ben bunun için çaba göstereceğim olası gelecekte diyor. Güzel. Ve süpürge kartıyla da yine yani hayatından çıkarması gereken, özellikle bakın Afyon'la birlikte geldi bu köşede. Hayatından çıkarması gereken e, bağımlılıklar, bağlılık çalıştırdıkları kişi, olay, durum, davranış neyse artık. Bunlardan artık bir arınması. Bu da belli bir çaba gerektiriyor ve ben bunu da yapmaya hazırım diyor olası gelecekte. Güzel. Diğer taraftan dediğim gibi bu sırlar belki de aranızdaki bilinmeyenler bu güvensizliğe sebep oluyordu tilki ve kitapla birlikte. Belki de bu güvensizliğin kırılması için her şeyi açık ve net bir şekilde size anlatması. İyisiyle kötüsüyle tam olarak istediğiniz gibi açıkçası. Ee, belki de sizi üzecek olsa bile, üzülecek olsanız bile gerçeği, doğruyu anlatması, doğruyu öğrenmenizle ilgili bir durum var olası gelecekte. Devam edelim. Aşk kartını almışız buradan. Güzel. Aşk. Ya üzüldüm ama. Burada şöyle aşk ve abanoz birlikte gelmiş. Yani bu aşk bir tık e, bir tık zarar veriyor ya. Yani bir tık üzüyor, yoruyor, yıpratıyor sizi. Özellikle e, bilmiyorum ruhsal, zihinsel anlamda çok fazla yoruyor olabilir bu aşk sizi. Hem sizi hem aklınızdaki kişiyi ama olası gelecek burada diyor ki bence çok güzel geldi kartlar. Yani ben bu kadar olumlu ve pozitif beklemiyordum ve e, güncel durumla da çok aslında şey gidiyoruz, böyle e, bir arada gidiyoruz. O yüzden Katina'ya aşığız birçoğumuz, biliyorum. Keşke her zaman daha çok sık kullanabilsem ama ne bileyim e, bu gündelik yaptığımız açılımlara çok kullanmak istemiyorum. O, o güzel enerjiyi yani e, her gün kullanıp da yormak, yıpratmak istemiyorum açıkçası. Şimdi buradaki bu aşkta sizi yoran, yıpratan meselelerle ilgili zaten bir şifa, çaba, düzelme olayını görmüştük. Ve burası diyor ki bu çözümler, bu yaşadıklarınız biraz daha kalıcı çözümler olacak. Biraz daha kalıcı durumlar olacak. Değişimler, bu değişimler daha doğrusu. Belki de uzun zamandır böyle bir umutsuzluk, yorgunluk, ilk başta zaten ortak enerjilerde dediğim gibi hani biz artık birlikte olamayız dediğiniz noktada belki de uzun zamandır böylesiniz. Biz hep belirsizlikler içindeyiz. Az önce anlattım ya size sizin şu andaki güncel durumunuzu. Yani biz hep bir belirsizlik içindeydik. Seviyor mu, sevmiyor mu, geliyor mu, gelmiyor mu, gidiyor mu, gitmiyor mu, aramızda ne var, biz neyiz, nereye gidiyoruz, İşte geleceğimiz belirsiz, şuyumuz belirsiz, işte vesaire vesaire. Uzun zamandır diyor ki bu aşkla ilgili, bu ilişkiyle ilgili umutsuzdun ya da umutsuzdunuz. Ama artık bu umutsuzlukların giderilmesi için Daha sağlam, daha kalıcı çapa kartıyla birlikte daha kalıcı gelişmeler görünüyor. Ve güneş kartıyla birlikte de bunlar e, samimiyet, dürüstlük içeren güzel gelişmeler olduğunu görebiliyoruz aslında. İyi güzel, yani şöyle bir geneline baktığımız zaman olası gelecek için dediğim gibi aklınızdaki kişinin böyle işte sorunları varsa e, ya da o güvensizlik meseleleri varsa, bağımlılık gibi bir durum varsa bunlar bitiyor ve şifalanıyor. Çok güzel. E, çabalar da artık mutlu olmaya dair. Yani biz evet yeterince mutsuz olduk. Bakın iki kart ya şu üç kart ya buralar o kadar çok şey geldi ki <laughs> yani sağlı sollu altlı üstlü çok uyumlu kartlar geldi yine. Burası sırf şey yani. Sizin o işte biraz böyle geçmiş şimdi gelecek gibi gitti kartlar. Evet, bu geçmiş durumu yansıtıyor olabilir bu arada. Olası geleceğe bakıyoruz ama geçmiş durumunuz bu. Evet, yani komple bitti. Artık işte o orada yalnız, ben burada yalnız, üzgünüz, mutsuzuz, yorgunuz, umutsuzuz. Artık bir şeyler olabileceğine dair umudumuz yok dediğiniz noktada yine bu kişinin bir çabası görünüyor. Dediğim gibi bazı sırlar olabilir, bazı söylenmesi gereken bilgiler, özel yeni gelişmeler, neyse bunlar artık. Bunlardan sizin haberdar olmanızla ilgili bir süreç var. Ama şöyle bir şey var. Ben alenen açıkça bir iletişim görmedim. O yüzden de birkaç tane de şimdi klasik tarot destemden bu iletişim olacak mı? Olursa e, ne, neye dair nasıl bir iletişim olacak? Aslında az çok biliyoruz buradaki gördüklerimizde ama birkaç kartta bu iletişim için almak istiyorum. Çünkü bu iletişim olmadığı sürece biz bu çabadan e, bir haber olarak e, gezeceğiz. O yüzden bu çabayı görebilecek miyiz? Yani bir iletişim olarak bize gelecek mi bu çaba diye bir bakacağız. Sonra da mesaj kartlarıyla birlikte açılımımızı bitireceğiz canlarım. Şunları şöyle alalım. Ee, İlk elim buna gitmişti. Demek ki pembe desteden bakacağız. Mavi deste mi diye düşündüm ama. Peki bu iletişim olacak mı? Yani olası gelecekte biz bu çabaları somut olarak görüp duyacak mıyız? Haberimiz olacak mı? Oo! Tek bir kart her şeyi o kadar çok açıkladı ki. Göreceğiz ama bu biraz zaman alabilir. Yani bu evet somut bir eylem, bir adımdır ama bu biraz daha şeydir, hazırlık aşamasıdır. Belki de e, olası gelecekte biraz daha hazırlık aşamasını görüp duyabiliriz biz. Yani tam olarak böyle bir eylem, adım değil ama yine de güzel çıktı. Yani somutta bir şey görecek miyiz dedik. Evet, somut bir şey geldi ama dediğimiz gibi bu biraz hareketsiz bir şövalyedir biliyorsunuz. E, atı duruyor ama kendisi de bir düşünüyor. Bakayım diyor, ben ne yapayım, nasıl ilerleyeyim, nereye gideyim. Düşünüyor, sağlama alıyor, risk almıyor. Güzel, birkaç kart daha alalım, devam edelim. En azından hani somutta göreceğiz. Yapma, yapma. Hayır ya. Hani güveniyorduk biz. Bir üç kart daha alalım.
Of. Keşke almasaydık. Vallahi billahi keşke almasaydık. Daha güzel olacaktı. Ay bazen ne bileyim böyle de hevesim kırılıyor ya. Alayım almayayım, alayım almayayım mı derken bir almış oluyorum. Artık almış oluyorum <laughs> yani. Şimdi e, bir su içeyim, devam edelim yine. Bugün bir içim yandı ya. Bir de şişeden içiyorum. Bu da lukur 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 ses. <laughs> Ses çıkarıyor, inşallah size gitmiyordur. Şimdi dedim ya, biz bir eylemin olma olasılığını, olacağını, bununla ilgili bir hazırlığı, bir çabayı göreceğiz demiştik. Ama gördüğümüz şeylerde yanılabiliriz ya. Ya bilmiyorum, belki de bilmemiz gerekiyordu açıkçası biz bur- bizim burayı yani. Bu biraz e, güvensiz bir karttır ve İmparator'la birlikte de e, bu biraz şey, yani yapacağım edeceğim deyip e, yapmamak olabilir ya da yapıyorum hali hazırda ben bununla ilgili uğraşıyorum artık, neyse aranızdaki durum canlarım. E, ya bize anlaşmamız için bir şeyler yapıyorum işte aramızdaki şeyleri düzeltmek için ama bana biraz daha zaman ver deyip aslında arka plandan başka işler çeviriyor olma olasılığı var ya da e, bu eylemi yapıyormuş gibi gösterip yapma işi var açıkçası, yani ne diyeyim bilmiyorum. Ne diyeyim? Böyle şey gibi hani dondurma yerir ya böyle bırakır kendini. Ben de böyle bıraktım kendimi masaya. Bu benzetmelerden <laughs> aklıma geldi bilmiyorum ama neyse artık. Yapacak bir şey yok. Peki dediğim gibi yani burada bu güvensizlikler hani yok oluyordu ya. Demek ki daha çok zaman var ya da bazıları için bu güvensizlik durumu, ay bu güvensizlik durumu kolay kolay yıkılabilecek bir şey değil. Çünkü e, bazılarınız güvenmediği için haklı olabilir. Yani belki siz ben böyle anlatırken bile az önce diyordunuz ya bırak ya bundan işte bir şey olmaz. Bu böyle çaba gösterecek bir adam ya da kadın değil. Şöyle böyle diyorsanız e, haklıymışsınız diyebilirim açıkçası. Ya ben umutlanıyorum bakın şimdi böyle hani açılımlar yaparken size anlatıyorum ya. Gerçekten sizin adınıza umutlanıyorum. Diyorum ki ay ne güzel gelişmeler var, şunlar var, bunlar var falan. Bir şeyler düzelebilir herhalde. E sonra bir bakıyorum. Heh, tırt yani. İşte. Neyse devam edelim. Yani bu iletişim e, olur mu? Somut adım görür müyüz? Evet olur. Olur canlarım. İletişim de olur, adımlar da olur, eylemler de olur, gel buluşalım da olur. Araya işte e, tanıdık vesaire başka insanları sokup bir iletişim kurma, bir anlaşma sağlama yoluna da gider. Gider. Yeniden şans da ister ama Burada şey yok yani. Ee, burada biraz oyalama var açıkçası ya. Az önce şurada demiştik ya. Belki de bu daha doğruydu buradaki baktığımız. Hani o kartıyla birlikte bir şeyleri aniden hızlı bir şekilde hani yapmam, oluşturmam gerekiyor diyordu ya hani. Ondan sonra da gelip işte burada şey, e, nerede o kartlar? Deve kartıyla birlikte ya evet yapacağım ama biraz daha zamana ihtiyacım var. Evet yapacağım ama işte şöyle böyle olması lazım. Yok şartlar olgunlaşacak, yok bilmem ne. Aslında bu biraz şey gibi duruyor. Ne diyeyim? Biraz bahaneleri varmış gibi. Belki arkasında başka bir şeyler var beklediği e, ya da izlediği bazı meseleler var. Bilmiyorum. Burada yine bakın, yine anlaşmaya gelir, yine barışmaya gelir. Bak yine başkalarını araya sokar. Araya sokar dediğimiz işte ortak arkadaş vesaire, şu bu neyse artık e, varsa olabilir. Yoksa da dediğim gibi yine iletişim kurar, yazar, arar, yeniden şans ister. Belki birleşirsiniz, belki aranızda bir şeyler yaşanır ama burada bir şey var. Yani size e, ben somutta bir şeyler yapacağım, her şeyi düzelteceğim, harika olacak, şöyle olacak, böyle olacak deyip arkadan bir şeyler çevirme durumu var. Of. Dur bakayım. Güvenelim mi, güvenmeyelim mi? Birkaç kart da onu alacağım. Şunu şöyle koyalım. Yani şimdi biz bu insana güvenelim mi, güvenmeyelim mi? Bize karşı attığı adımlarda ve eylemlerde. Bu da son sorumuz olsun. Hadi bakalım. Sonra da mesaj kartları alacağız. <laughs> Bir tane daha. Ya aslında şöyle bir şey var. Duygusal anlamda okey. Duygusal anlamda güvenebilirsin. Yani bu kişinin hislerine güvenebilirsin diyor. Yani işte seviyor, hoşlanıyor, beğeniyor, her neyse. Ama e, biraz sağ solu belli değil diyor. Yani nasıl söyleyeyim, iletişimde belki yani iyiyken bir anda kötü, tartışma kötü olabilir, tartışma ortamı yaşanabilir, bir anda böyle sesler yükselebilir, bir anda bir gerginlik oluşabilir. Yani sağ solu belli olmaz derken bu. Yani iyiyken kötü olabilir, kötüyken iyi olabilir, biraz dengesiz, huzursuz bir insan olabilir. Bundan kaynaklı bir güvensizlik olabilir. Belki de şiddete eğilim olabilir. Belki de e, nasıl söyleyebilirim, e, kızgın olduğu zamanlarda bütün o sevgi dolu adam ya da kadın ortadan kalkar, yani tamamen yok olur ve karşınıza çok böyle işte küfürbaz, çok kötü sözler eden, e, belki de o sinir anında ne dediğini bilmez hareketler, davranışlarda bulunabilir. Ya burada böyle bir güvenmeme durumu, laflarıyla, sözleriyle ilgili, düşünceleriyle ilgili bir güvenilmezlik durumu var açıkçası. Duygusal anlamda okey, bir sorun yok ama dediğim gibi belki sözleriyle alakalı, verdiği sözleri tutmamakla ilgili bir güvenmeme durumumuz olabilir. Hani güvenelim mi dedik. Burada böyle bir güvenmeme durumu olabilir. Belki de bu insanın kızgın, sinirli, gergin haline güvenmemek gerekiyor. Ya bir şeyler var dediğim gibi ama bunlar bu şekilde görünüyor. Duygu anlamında okey dedi. Kupa kralı verdi. Ama gerisi Tırt. Ben yine de güvenmedim açıkçası. O kadar kart aldık ama yine de böyle bir şey vermedi yani. Ben buradayım, ben işte seni şöyle seviyorum, böyle aşığım diyemedi. Peki üç kart alalım, üç mesaj kartı alalım, bitirelim artık. Bakalım yani o da sonraki videoların konusu olsun. Peki üç kart alacağım canlarım. Bu kişiden size mesaj olmasını diliyorum kalpten. bir, iki, üç olarak alacağım. Siz seçebilirsiniz bir, iki, üç olarak ya da hepsini dinleyebilirsiniz. Bir tane de benden size gelsin bu kişiye. Mutsuzum diyor. Mutsuzmuş. Yani bu aralar böyle e, aklınızdaki kişilere çok saydırma enerjisindeyim. Emin olabilirsiniz. Deli dehşetemde. Ama yapmıyorum. Siz yorumlarda yapın. Ben sizin yorumlarınızı bayılıyorum. Çok severek okuyorum. Peki <laughs> birinci mesajımıza bakalım. Birinci mesajımız nedir? Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum ve bu da benim yeniyi kapı açmamı engelliyor. Geçmişte yaptığı hatalar, geçmişteki yalanlar, geçmişteki ihanetler ayağına dolandı değil mi? Ya. Asıl güvenilmez kimmiş ya? <laughs> Bak konuşmayacağım diyorum, gene konuşuyorum. Peki ikinci mesajda korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Bu, bu mezara kadar kaçar. Yani mezardan da kaçamayacağı için son durak orası artık. Peki üçüncü mesajımız nedir? Seni üzmekten korkuyorum. Yemin ediyorum dayımın izlemediğini bilsem neler diyeceğim de işte seni üzmekten korkuyorum diyor son mesajda. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.